Gençler merhaba. Hiper Zeka Max Fasiküllerde Becerini Sergile bölümünde 4 tane sorumuz var. 4 dakikada bu 4 soru için becerini sergilemeye hazır mısın? O zaman başlayalım. Diyor ki eksen kutup noktalarını birleştirerek ekvatoral düzlemi dik kestiği kabul edilen hayali doğrudur. Yörünge düzlemi ise yörüngenin bulunduğu düzleme denir. Dünyanın güneş etrafında yörünge düzlemi 23 derece 27 dakika sağa doğru eğiktir. Görsel 1'de dünyanın eksen eğikliği normal şekliyle verilmiş sağa yatık biçimde. Görsel 2'de ise sola yatık biçimde verilmiş. Şimdi bu bizi ters köşe yapan sorulardan bir tanesi. Sağa yatık normal şekli, sola yatık terse düşmüş şekli. Yani nasıl düşüneceksin? Sağa yatık oldu. Tarih 21 Aralık, her şey normal. Ama sola yatıksa 21 Aralık tarihinde gerçekleşen olaylar tam tersi gibi olur. Yani kuzey yarımkürede normalde kış yaşanırken yaz, güney yarımkürede normalde yaz yaşanırken kış mevsimi yaşanması beklenir. Şimdi şıklara gelelim. A şıkkında bana diyor ki 21 Haziran'da Edirne'de gündüz süresi uzundur. 21 Haziran. Evet, 21 Haziran kuzey yarımkürenin yaz, güney yarımkürenin kış yaşadığı mevsimdir. Edirne nerededir? Edirne kuzey yarımkürededir. Zaten bu normal şartlarda gerçekleşen şey değil mi? Evet. Sola yatık olduğunda kış yaşamasını, ters bir durum oluşmasını beklerdim. Bu olmamış. A şıkkı hatalı. B'ye baktım. 21 Aralık'ta Antalya'da yılın en kısa gölge boyu oluşur. 21 Aralık Kuzey Yarımküre için hangi mevsimdi? Kuzey Yarımküre için kış mevsimiydi. Açılar eğik geldiği için gölge boyu çok uzun olurdu. Peki şıkta bana ne diyor? Gölge boyunun kısa olması beklenirdi diyor. Normalin dışında ters bir durum oluşmuş değil mi? Evet, o zaman dünyanın şeklinin sola yatık olduğu konumda şöyle eksen eğikliğinin bunun gerçekleşmesini beklerim. B şıkkı doğru cevap. Yine de hızlıca C ve D şıklarına bakalım. Diyor ki 21 Haziran'da İzmir'e güneş ışınlarının gelme açısı en büyük değerde olurdu. 21 Haziran'da eksen eğikliği sağa yatık olduğunda kuzey yarımküre yaz yaşıyor ve o zaman yine 21 Haziran'da normali gibi davranırdı. Zaten 90 dereceye yakın açılarla geliyor. Örnek veriyorum 80 dereceyle geliyor. Sağa yatık olduğunda ancak bu olur. Sola yatık olduğunda ters bir durum oluşması gerekirdi ama olmadı. D şıkkına baktığımda 21 Aralık'ta Van'da kış mevsimi yaşanır. Yine mevsim şartları normal. 21 Aralık kuzey yarımkürenin kış yaşadığı tarih. Van'da kuzey yarımkürede yine kış yaşardı. Sola yatık olduğunda ne demeliydi? Bu şıkkı doğru kabul etmem için Van yaz yaşar demeliydi bu tarihte. Bu anormal olurdu. İlk soruyu hallettik.
Evet, geldik ikinci soruya. Ne diyor bize soru? Dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafında yaptığı dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşur diyor. KLMN şehirlerinin dünya üzerindeki konumları ve mevsim başlangıç tarihlerinde dünyanın konumları görselde verilmiştir. Buna göre belirtilen tarihte KLMN şehirlerindeki gece gündüz sürelerini gösteren aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır? Grafikleri dikkatli okuyacağız, tarihlere dikkat edeceğiz. Öncelikle hangi konumda hangi harfi konumlandırmış ona bakalım. Arkadaşlar K kuzey yarımkürede, K kuzey yarımkürede notumuzu düştük. Sonra L'ye bakıyorum. Bunların hepsi güney yarımkürede. Peki tespitimizi yaptıktan sonra grafikleri inceliyoruz. Şimdi K şehri demiş ki ilk grafikte 21 Aralık tarihini vermiş ve demiş ki K'de gece süresi, şu gece olsun, turuncuyla gösterdiğim gündüz olsun. Gündüz süresinden kısa şeklinde vermiş. Görüyorsunuz zaten. Şimdi gece süresi gündüzden büyüktür. Evet, çünkü K nerede? K kuzey yarımkürede 21 Aralık'ta kış başlangıcı yaşıyor ve gece süresi gündüz süresinden uzundur. 21 Aralık'ta kuzey yarımküre en uzun geceyi yaşar. Geldik B şıkkına. A doğru o zaman. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. L şehrinde 21 Mart'ta gece gündüz süreleri eşit demiş. Dikkat, 21 Mart ekinoks tarihi tüm dünyada gece gündüz eşitliği olur arkadaşlar. Hangi yarım kürede olursa olsun. O zaman L için verilen şu grafikte gece süresi gündüz süresine eşit verilmiş 21 Mart tarihi şeklinde ve bu L için doğru bir söylem, B şıkkı da doğru dedik. Geldim C şıkkına. Diyor ki 21 Haziran'da M şehrinde gece süresi gündüz süresinden uzundur. Şu geceyi temsil etmiş, bu da gündüzü temsil etmiş. M hangi yarım kürede tatlım? M'ye baktığımda güney yarımkürede olduğunu biz zaten not düşmüştük. Peki M 21 Haziran'da ne yaşıyor? Güney yarımküre bu tarihte kış mevsimi yaşıyor. Çünkü biz yaz yaşıyoruz. Peki kış yaşayan yerde gece süresi gündüz süresinden fazla olmaz mıydı? Olurdu herhalde yani. O zaman C şıkkı da doğru. D şıkkına bakalım. Demek ki yanlış olan D şıkkı. Tüm şıkları inceledik. D'deki yanlışı bulalım. Diyor ki N şehrinde gece süresi kısa, gündüz süresinden uzun ve tarih olarak sana gitmiş 23 Eylül'ü vermiş. Ya sakın düşme, 23 Eylül'de tıpkı 21 Mart gibi ekinoks tarihi ve gece gündüz eşitliği olması lazım. Yani oradaki grafiğin şuradaki gibi eşit çizilmesi gerekirdi. Oysa ki bir süreyi daha kısa vermiş. Gece süresini gündüzden daha kısa vermiş olmaz. Daplım şıkkı hatalı. Geldik üçüncü soruya. KLM şehirlerine yıl içerisinde güneş ışınlarının düşme açılarının verildiği grafikler verilmiş. Şimdi bu grafiklerde nelere dikkat edeceğiz? Dünyanın 4 önemli konumu var. 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül.
21 Haziran tarihinde nereye 90'la düşüyorsa orada yaz yaşanıyor. 21 Aralık'ta nereye 90 dereceyle düşünüyorsa orada yaz yaşanıyor. Yani 90 dereceyle açının düştüğü yerler bizim dikkatimizi çekecek. Şimdi ilk grafikte bakalım. K şehrine 21 Haziran'da mı dik düşmüş? Evet, 21 Haziran'da dik düşmüş. 21 Haziran'da güneş ışığını şöyle, ben sütun grafiğiyle şöyle tekrar göstereyim. Şurası 90 derece olsun. Tarihim 21 Haziran. Tatlım, kuzey yarımkürede yengeç dönencesi bu tarihte dik alır. 90 dereceyle alır. Dolayısıyla K şehrinin yerini hemen tespit ettik. K şehri hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede. Notumu düştüm. Şimdi ikinci grafiğe bakıyorum. L şehri 21 Haziran'da güneş ışığının düşme açısı çok düşük. 21 Aralık'a baktığımda 90 derece. 21 Aralık'ta 90'la geliyor. Aralık'ta yaz yaşıyor. O zaman 21 Aralık'ta 90'la aldıysa 21 Aralık'ta 90 dereceyle alan hangi dönenceydi? Oğlak dönencesi. Güney yarımkürede. O zaman diyorum ki L şehri Güney yarımkürede. Küçük küçük notlarını alıyorsun soruyu çözerken bu şekilde. Geldim M şehrine. M şehrine dik geldiği tarihler 21 Mart ve 23 Eylül. 21 Mart ve 23 Eylül'de güneş ışınları nereye dik gelirdi? Güneş ışınları bu tarihte ekvatora dik gelirdi. O zaman diyeceğim ki M şehri ekvator üzerinde. Peki bunu da cebimize koyduk. Devam ediyoruz. KLM şehirleri için hangi yorumun yapılamayacağını soruyor. A şıkkına baktım. M şehrinde yıl boyunca gece gündüz süreleri eşittir. M şehri ekvatorda değil mi? Evet hocam, ekvatorda. Ekvator yıl boyunca 12 saat gece 12 saat gündüz yaşamaz mı? Yaşar. Çünkü ekvatorda durum hep böyledir. Ama ekinoks tarihlerinde tüm dünyada böyle yaşar. Şimdi A şıkkı doğru. B'ye geldim. Diyor ki M şehri K şehrinden daha güneyde, L şehrinden daha kuzeyde. Evet, K şehri kuzey yarımkürede. K kuzeydeyse, M ekvatordaysa, L güneydeyse gerçekten de M şehri K'nin güneyinde, L'nin kuzeyinde olmuş oluyor. Bu şık da doğru. Geldim C şıkkına. K, L şehirleri güney yarımkürededir. Evet, L şehrini biz güney yarımkürede olarak tespit ettik ama K şehrine kuzey yarımkürede demiştik. Canım şıkkı yani Ceyhan hatalı. Yanlışı bulduk. C'yi İşaretledik ama yine de D'ye bir daha bakıyoruz arkadaşlar. Güneş ışınları M şehrine yıl içerisinde dik veya dike yakın açılarla gelir. Gerçekten ekvator ve çevresi, o tropikal kuşak olan bölüme yıl boyunca dike yakın açılarla gelir. Ekvatora da dike yakın açılarla gelir. İki tarihte de ekvatora dik gelir. 21 Mart ve 23 Eylül. Bu soruyu da hallettik. Evet, hiper zeka Max fasiküllerin becerini sergile bölümünde 4 dakikada 4 soruyu çözmeye devam ediyoruz. 4. sorudayız. Bakalım bize ne demiş? Bize dünyanın 4 önemli konumunu vermiş ve diyor ki mevsim başlangıç tarihlerinde dünyanın konumlarını gösteren görseli inceleyen öğrenciler aşağıdaki yorumları yapmışlar. Ali demiş ki dünya 2 ve 4 konumundayken güneş ışınları ekvatora dik gelir. 2 ve 4 konumlarına baktığımda arkadaşlar 2 ve 4 konumları, ekinoks tarihleri 21 Mart ve 23 Eylül. Gerçekten de bu tarihte ekvatora dik gelir. Ali ne demiş başka? Bu nedenle ekvatorda gündüz süreleri fazladır. Ya Ali'cim, sorunun yarısına kadar doğruydu ama yarısından sonra sapıttın. Gündüz süreleri gece sürelerinden uzun falan değildir. Ekinoks tarihinde tüm dünyada 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Bu hatalı bir söylem oldu. Ali arkadaşımız bizimle değilsin. Devam ediyorum. Ecem demiş ki dünya 3 konumunda iken kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Bu nedenle gündüz süresi gece süresinden fazladır. Evet, gerçekten de kuzey yarımkürede 21 Haziran tarihinde yaz yaşanır. Ecem arkadaşımızı alkışlarla aramıza dahil ediyoruz. Bu doğru. Geldik Emel'e. Dünyanın bir konumundan iki konumuna doğru hareketi sırasında kuzey yarımkürede gece süresi kısalmaya başlar. Bir konumundan iki konumuna, bir konumu şu değil mi arkadaşlar? 21 Aralık'tan 21 Mart'a gidiyor. Şöyle bir konumu diye resmettiği şekil şurası. 21 Aralık'ta kuzey yarımküre en uzun geceyi yaşadı ve buradan buraya giderken gerçekten gece süreleri kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. Çünkü geceler kısalsın kısalsın, gündüzler uzasın uzasın ki tam 21 Mart'a geldiğimde gece gündüz eşitliği sağlanmış olsun. O zaman Emel'i de alkışlarla aramıza dahil ediyoruz ve diyoruz ki doğru cevabımız Ecem ve Emel canım şıkkı. Evet, hiper zekada becerini sergile bölümünde 4 dakikada 4 soruyu hallettik. Çalışmalarına devam et. Derya Hoca'yı takip edip abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.